Dın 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 dın. Çok enerjiyiz, bomba gibiyiz.
Ben Hanzade.
Ben de Melika.
Merhaba.
Ya tek başıma geldim. Her zaman kendimi tek temsil ediyorum. Asla ihtiyacım yok yani.
Sevebilirdim seni ama sevmeye Mira'dan başlamasaydım.
Bir kere ben geçen hafta demedim Betül benim arkadaşım diye.
Suyla arkadaşlığım yoktur. Bu kadar.
Ben suyun kanatlarını göremiyorum. Benim kanatlarım bana yeter.
Gamze sana ne oluyor ya? Yumurta sandı kendini.
Miksör su yakalandı.
Yandı.
Demek ki su için Betül'ün modası geçti.
Yeni bir arkadaşlık mı başlıyor?
Herkes bana yürüyor ya.
Ay bu bayram çok eğlenceliler ya.
Dedi.
Çok güzel.
<laughs> Vah vah vah. Oh oh oh.
Bu programda iki tane ağlayan en çok insan var o 7 kişinin arasında. Biri Betül, ikincisi Su.
Allah Allah.
Ay çok korktum.
Buraya herkes kendine bir şeyler katmaya geliyor.
Aa, Gamze'yi kes Gamze. Oo.
Ama Gamzeciğim, o limana yanaşan gemiler teker teker gittiler.